Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki dikkat çekici yorumlar yapıp önemli tahminlerde bulundu. Kurban Bayramı öncesinde jeopolitik etkilerle altın fiyatlarında son dönemde rekorlar peş peşe geldi. Rekor seviyeler kaydedildi. Gram altın, bayram sonrasında da yükselişini sürdürecek mi sorusu gündemdeki yerini koruyor. Kurban Bayramı öncesinde jeopolitik tansiyonun artmasıyla birlikte altın fiyatlarında rekor seviyeler kaydedildi. Yatırımcıların gözü bayram sonrasına çevrilmişken, finans analisti ve altın piyasası uzmanı İslam Memiş'ten dikkat çeken açıklamalar geldi. Memiş, yükselişin henüz tamamlanmadığını ve yatırımcıların temkinli ancak umutlu olması gerektiğini vurguladı. Kurban Bayramı arifesinde jeopolitik risklerle tarihi rekor kıran gram altının bayram sonrasında rekor serisine devam edip etmeyeceği merak konusu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten altın fiyatları için yatırımcısını şok edecek tahmin geldi. Memiş, yok olmaya doğru gidiyor diyerek rakam verdi. Altında rekor seviyeler. Ons ve gram altın zirvede. Rusya-Ukrayna savaşında ateşkes umutlarının zayıflaması, güvenli liman olan altına olan talebi artırdı. Bu gelişmeler ışığında ons altın 3370 doları görürken, gram altında 4263 Türk lirası ile tarihi bir zirveye ulaştı. Piyasadaki hareketliliği yorumlayan Memiş, bu artışların teknik olarak desteklendiğini söyledi. İslam Memiş'e göre altın fiyatlarında kısa vadeli düzeltmeler yaşanabilir, ancak genel eğilim yukarı yönlü. Memiş, teknik olarak henüz düşüşler tamamlanmadı. Ancak orta ve uzun vadede altının yönü yukarı. Bu süreçte kar satışları normal ve hatta yeni alımlar için fırsat olabilir dedi. Gram altında 4500 Türk lirası, ons altında 3500 dolar hedefi. Yıl sonu hedeflerini paylaşan Memiş, ons altında 3500 dolar, gram altında ise 4500 Türk lirası seviyelerinin radarlarında olduğunu belirtti. Ayrıca yatırımcıların kısa vadede 3180 dolar, ons ve 4050 Türk lirası, gram seviyelerini teknik olarak takip etmesi gerektiğini vurguladı. Memiş, son yıllarda vatandaşların altını artık yatırım aracı olarak değerlendirdiğine dikkat çekti. Düğünlerde altın takmak yerini nakit para vermeye bıraktı. Rafinerilerde gram ve paketli altınlara ilgi çok büyük. Bu da gösteriyor ki halk, altını birikim ve tasarruf amacıyla tercih ediyor ifadelerini kullandı. 2025 yılına hızlı bir yükselişle başlayan altın fiyatlarına ilişkin beklentiler güncellenmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'li dev yatırım bankaları Goldman Sachs, JP Morgan ve Citi, altın tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Bankalar, yılın ikinci yarısında ve 2026'da ons altının yeni rekorlara ulaşabileceğini öngörüyor. Goldman Sachs, ons altının 2025 yılı sonunda 3700 dolara ulaşabileceğini tahmin etti. Banka, küresel ekonomik durgunluk yaşanması durumunda fiyatın 3880 dolara kadar çıkabileceğini belirtirken, daha yüksek riskli senaryolarda ise ons altının 4500 doları görebileceği değerlendirmesinde bulundu. JP Morgan, daha uzun vadeli bir projeksiyon sunarak 2026 yılı için ons altının 4000 dolara çıkabileceğini öngördü.
Banka, küresel ekonomik gelişmelerin ve merkez bankaların alım politikalarının bu seviyeye ulaşılmasında etkili olabileceğini vurguladı. Citi Bankası ise kısa vadeli tahminini yukarı yönlü revize etti. Çinli sigorta şirketlerinin artan talebi ve jeopolitik risklerin etkisiyle 3 aylık ons altın tahminini 3200 dolardan 3500 dolara çıkardı. Bu seviyeye ons altının 22 Nisan'da ulaşması, bankanın kısa süre içinde yeni bir tahmin güncellemesine gidebileceği beklentisini doğurdu. Yılın ikinci yarısına girilirken, altının seyrini belirleyecek temel etkenler arasında merkez bankaların para politikaları, küresel enflasyon görünümü ve jeopolitik gelişmeler yer alıyor. Ekonomime göre, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın büyük güzel yasa tasarısı olarak tanımladığı yeni vergi indirimi paketi, küresel piyasalarda çalkantılara yol açtı. Ekonomik belirsizlikleri artıran bu adım, yatırımcıları güvenli liman arayışa itti. Uzmanlara göre bu arayışın ilk adresi yine altın olacak. Dünya Altın Konseyi, son değerlendirmesinde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yasa tasarısı ve ülkenin kredi notuna dair endişelerin altın fiyatlarını tetikleyebileceğine dikkat çekti. Konsey, Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvili getirilerindeki yükselişin altına olan talebi azaltmak yerine artırabileceğini belirtti. Varlık yönetim şirketi State Street, şu an 3310 dolar seviyesinde olan ons altının orta vadede %20 artış potansiyeli taşıdığını belirtti. Bu da ons altının 6-9 ay içinde 4000 dolara ulaşabileceği anlamına geliyor. Şirket bu senaryonun gerçekleşme ihtimalini %30 olarak açıkladı. Küresel piyasalarda yakından takip edilen Goldman Sachs ise ons altın için iki ayrı senaryo sundu. Baz senaryoda 2025 sonunda ons altının fiyatı 3700 dolar. Yüksek risk senaryosunda ise bu rakam 4500 dolara kadar çıkabilir. Küresel gelişmelerin etkisiyle gram altın fiyatlarında da tarihi zirveler görüldü. 5 yıl önce 366 Türk Lirası olan gram altın, geçen haftayı 4291 Türk Lirası seviyesinde kapattı. Bu süreçte yatırımcısına iyi bir 0,72 kazanç sağlayan gram altın, dövizdeki yükselişle birlikte değerini katladı. Altın fiyatları, yatırımcılar ve birikim sahipleri tarafından yakından izleniyor. Haftaya yükselişle başlayan altın, geçtiğimiz hafta düşüş eğilimindeydi. Bu ani değişim, piyasada soruları artırdı. Altının gelecekteki seyri, ons ve gram bazında ne yönde olacak? İslam Memiş, A Haber canlı yayınında bu sorulara yanıt verdi. Piyasanın açılmasıyla birlikte altın fiyatlarında bir yükseliş gözlendi. Gram altın fiyatı sabah saatlerinde 4236 Türk Lirası seviyelerinde seyrediyor. Ons altın fiyatı da yine sabah saatlerinde 3361 dolar civarında fiyatlanıyor. Memiş, bu yükselişi jeopolitik gelişmelere bağladı. Geçen hafta düşüş trendinde olan altın fiyatları yeni haftaya ve Haziran ayının ilk haftasına yükselişle başladı.
Diyen Memiş, malum hafta sonu Ukrayna'nın Rusya'ya tekrar saldırı gerçekleşmesiyle birlikte jeopolitik gerilim tarafına bir artış oldu açıklamasını yaptı. Bu gerilimin fiyatlara yansıdığını belirtti. Ons altın tarafında 70 dolar, gram altın tarafında 70 lira civarında bir artış olduğunu ekledi. İslam Memiş, altının teknik görünümüne dair de yorumlarda bulundu. Yükselişin jeopolitik kaynaklı olduğunu belirten Memiş, teknik olarak düşüş potansiyelinin devam ettiğini düşünüyor. Normalde teknik olarak düşüşler bitmedi. Yine aşağıda alanı var ve geçen hafta düşüş trendindeydi ifadelerini kullandı. Kısa vadede yatırımcıların kar satışlarını alım fırsatı olarak görmesi gerektiğini vurguladı. Ancak kısa vadede yine yatırımcısı kar satışlarını bir alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerekiyor şeklinde konuştu. Kısa vadede takip edilecek destek seviyelerini de paylaştı. Kısa vadeli düşüşlerde teknik olarak takip edeceğimiz bazı seviyeler var. Mesela ons altın tarafında 3180 dolar, gram altın tarafında 4050 lira seviyesi dedi. Memiş, kısa vadeli düşüş beklentisine rağmen orta ve uzun vadede altının yükseliş potansiyelini koruduğunu belirtti. Yıl sonuna kadar altın fiyatlarında önemli seviyelerin görülebileceğini öngörüyor. Orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor diyen Memiş, gram altın ve ons altın için asıl hedefleri rakamlarla açıkladı. Ama devamında tekrar yıl sonuna kadar asıl hedef gram altın tarafında 4500 lira, ons altın tarafında 3500 dolar seviyesi tahminini paylaştı. Bu seviyelerin yıl sonuna kadar görülebileceğini düşündüğünü belirtti. Memiş, kar satışlarını alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğiz diyerek stratejisini yineledi. Finans analisti İslam Memiş, özellikle internet üzerinden altın alımında yaşanan dolandırıcılık vakalarına dikkat çekti. Son yıllarda bu tür dolandırıcılıkların arttığını belirten Memiş, vatandaşları uyardı. Son yıllarda yine teknolojinin ön plana çıkması ve dijital çağa biraz daha hızlı ilerlemesiyle birlikte dolandırıcılık hadiselerinde ciddi bir artış olduğunu gözlemliyoruz, dedi. İnternetten altın alımı yapanların oldukça dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Genelde internetten altın alımı yapan vatandaşlarımızın oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Sahte veya düşük ayarlı altınların piyasaya sürüldüğünü anlattı. Dolandırıcıların yöntemlerinin geliştiğini belirtti. Yine dolandırıcılar hem yapay zeka teknolojisini kullanıyor, hem de aynı atölyeler gibi birebir makineler alıyorlar ve taklit ürünü birebir yapabiliyorlar ve dolayısıyla da dolandırıcılık hadisesinde ciddi bir artış var. Mümkünse fiziksel ve kurumsal yerlerden alım yapılmasını önerdi. Altın fiyatlarındaki yükselişin yeni tetikleyicisinin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın vergi indirimi içeren yasa tasarısı olabileceği değerlendiriliyor. Ekonomide yaratacağı risk nedeniyle yatırımcıların güvenli liman olarak altına yönelebileceği tahmin ediliyor. Trump'ın bu yasa planı, geçmişte en büyük destekçisi olan Elon Musk ile arasını açarken, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin geleceğine dair soru işaretlerini de artırdı. Bu gelişmelerin altın talebini artırabileceği ifade ediliyor. Dünya Altın Konseyi, Amerika Birleşik Devletleri'nin kredi notundaki olası düşüş ve borç sürdürülebilirliğine dair kaygıların yatırımcıları altına yönlendirebileceğini bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvillerinin getirileri artsa da, bu durum altın için olumsuz bir sinyal sayılmıyor.
Yatırım şirketi State Street, ons altının 4000 dolara kadar yükselebileceğini ve bu senaryonun gerçekleşme ihtimalini %30 olarak hesapladığını açıkladı. Eğer stagflasyon sona erer ve dolarizasyon yavaşlarsa, fiyatın 6 ila 9 ay içinde bu seviyeye ulaşabileceği öngörülüyor. Goldman Sachs ise baz senaryosunda ons altının 2025 sonunda 3700 dolar olacağını tahmin ederken, yüksek riskli senaryoda bu rakamın 4500 dolara kadar çıkabileceğini duyurdu. Son 5 yılda gram altın %1072 oranında yükseldi. 2019'da 366 lira olan gram altın, geçen hafta 4291 liradan işlem görerek yatırımcısına kazandırmaya devam etti.